Merhaba arkadaşlar, ben İskeletor. Az önce bir diziye denk geldim. Öğretmen adında.
Şu andan itibaren sizler benim rehinemsiniz.
Bu size bir şey çağrıştırdı mı? Şimdi zamanda yolculuk yapıyoruz. İlkokul, ortaokul sıralarına gidiyoruz. Kimi ise lise sıralarına. Ders çok sıkıcı. Aklımızda bir sürü farklı düşünce ve fikir. Bir düşünün bakalım aklınıza ne gelecek.
Şu andan itibaren sizler benim rehinemsiniz.
Hanginiz bunu istemedi? Birden oynadığın oyunlardan, izlediğin dizilerden olsa gerek tüm Türk gençlerinin düşündüğü, tümü olmasa da iki bin zamanında çocuk olanların gerek Deli Yürek, gerek Kurtlar Vadisi, gerek Counter Strike veya Şefkat Tepe gibi dizilerden etkilenip yüzde doksana yakın bir oranda bu düşünceye sahip olmuşuzdur. Kızlar düşündü mü bilmiyorum. Herhalde kahraman olmak isteyen erkek düşüncesi bu. Sınıfı silahlı adamlar bassa onları etkisiz hale getirsem de kahraman olsam. Bu dizinin temasına ne kadar benziyor değil mi? Yani içerik olarak aslında iyi niyetli bir hoca var sanırım. Ama bu bizim çocukluk fantazimiz ve dizi haline getir. Sanırım Japon uyarlaması olan bu dizi adını çok duyuracak demedi demeyin ama aklıma bir teori daha geldi. Japon-Türk dostluğunu duymuşsunuzdur. Peki Japonya'daki ilkokul öğrencileri de böyle mi düşündü? Sınıfı silahlı adamlar bassa onları öldürüp kahraman olsam diye. Çünkü bu dizi bu fikre çok benziyor. Sıkıntıdan düşündüğümüzde bu olayı hemen sınıfın krokisini ve kafamızda yapacağımız planı oluşturuyoruz. Birinci seçenek. Sıraların üzerinden adamların üzerine atla, silahlarını al ve kahraman ol. İkinci seçenek. Adam görmeyecek şekilde montların arasından geç, adamın arkasından dolan, boğazından tut, yere at, silahını al ve kahraman ol. Üçüncü seçenek. Sıra altından geçip ayaklarına vurup silahlarını alarak kahraman ol. Dördüncü seçenek. Toplu olarak sınıfı saldırmaya teşvik et, lider olarak kahraman ol. Gibi birçok senaryo kurmuşsunuzdur kafanızda sizde. Biliyorum, bunu inkar etmeyin. Veya farklı bir senaryonuz varsa bunu yorumlardan yazabilirsiniz. Bu dizinin tutma nedenlerinden biri de bizim neslin tüm gençlerinin bu hayali kurması olabilir. Altında metin, konu, kurgu, onlardan bahsetmiyorum. Sınıf basma olayı çok düşündüğümüz bir olaydı. Sınıf basma olayını çok düşünmüşsünüzdür ve bir kez bile olsa hayalinizde kahraman olmuşsunuzdur. Hatta hayat bilgisinde de böyle bir sahne vardı. Sınıfın rehin alındığı, Akif'in vurulduğu bir sahne. Bu da bizi diziye bağlayan etkenlerden biriydi. Acaba küçükken yaratıcıydık, hayal gücümüz çoktu, sonradan mı köreldik veya köreltildik? Size de olmuştur. Ben bunu küçükken düşündüm, şu an icat edildi gibi şeyler aklınıza gelmiştir. Yani çocukken düşündüğümüz sınıf basma olayı bile kurgulanarak iyi bir diziye çevriliyorsa, canı sıkılınca icat yapan bizler Canı sıkılınca senaryo yazan bir millet olan bizler neden kendi öz yapımlarımızı ve öz icatlarımızı oluşturmuyoruz? Böyle bir video çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin kafanızda kurduğunuz sınıf baskın senaryolarını yorumlara yazmayı unutmayın. İlk kez denk geliyorsanız abone olmayı unutmayın. Son bir dileğim var. Tek bir olacaktı da benim son bir dileğim var. Abone ol tuşunun yanındaki zile tıklayarak bildirimleri açarsan harika olur dostum. Görüşmek üzere. İskeletor hep yanınızda.